Günaydın arkadaşlar. Biz kreşe hazırlanıyoruz bu sabah. Ve Altay <gasps> kaplan oldu. Nasıl yapıyor kaplan? Hilfe! Nein, nein, gelme kaplan. Hilfe, Hilfe. Nein, nein, nein. Hilfe. Isırma, ısırma. Isırma. Nein. Çok lieb bir Tiger, değil mi? Hep ay yapıyorsun. Ay, ay. <laughs> Hadi schnell, Tiger. Wir müssen noch Zähne putzen. Zähne putzen. Schnell, Tiger.
Tiger.
Schnell, Tiger. Wir müssen noch Zähne putzen.
Tiger Auto.
Evet, Altay Tiger oldu.
Lieber Tiger.
Lieber Tiger, evet. Ganz lieber Tiger. Wow, viel, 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 viel. Viel Schaum. Tiger, Tigernase hep Schaum oldu. Wow. Okay. Bist du bereit?
Ja.
Ja.
Aber du, Babacığım, du musst immer ein lieber Tiger sein.
Alles okay?
Alles okay?
Bist du bereit?
Daumen Bussi, Daumen Bussi.
<laughs> Hadi bakalım.
Ich lieb dich, Baba. Ich hol dich heute ab, okay?
Ja.
Freust du dich?
Ja.
Okay.
Altay'ı kreşe bıraktım, döndüm. Bu arada eve dönerken hemen nüfus dairesine uğradım. Altay'a yeni pasaport gerekli. 2 hafta sonra tatile gideceğiz. Ve bu sene itibaren yeni kanun çıkmış. Hiç duymamıştım. Allah'tan araştırdım. Aslında şimdiye kadar çocuklara, bu arada hepimiz Alman vatandaşıyız, bir senelik pasaport veriyorlardı. Çocuklar gene sürekli büyüdüğü için hani sürekli resim değiştirmesi gerekiyordu ve pasaportlar bir sene geçerli. Her sene yeni pasaport çıkarılması gerekiyormuş. Bu seneden itibaren kanunlar yine değişmiş ve çocuklara da artık normal pasaport veriliyormuş. Bu pasaportlar bakın Kinderreisepass, yani çocuk pasaportu diye geçiyordu. Ama artık onlara da normal pasaport, yani Reisepass veriliyormuş. Ve bunun süresi 4-5 haftaymış. Çocuk pasaportları 4-5 gün içerisinde geliyormuş. Ben de şimdi 2 hafta içerisinde, 2 hafta sonra uçacağımız için ekspres yapmak zorunda kaldım. Bunlar da bakın Altay'ın pasaport resimleri çok tatlı çıktı. <laughs> Aynen ekspres yapmak zorunda kaldım. O da 67 euro tuttu. Ama yine 4-5 gün içerisinde geliyormuş. Bu arada biz Amerika'ya uçacağız 2 hafta sonra, Florida'ya. Aslında hayalimiz Hawaii'di. Ama her şeyi hesapladıktan sonra arkadaşlar inanılmaz bir rakam çıktı. Şok olduk. Resmen hani çok böyle lüks otellere de bakmadık. Normal, standart, hatta standartın biraz altındaydı. Ne yalan söyleyeyim, yani o kadar da güzel oteller değildi ama dedik hani en ucuzuna bakalım.
Uçak, araba kiralama, otel konaklama ve orada harçlığımız 12.000 euro hesap çıktı arkadaşlar. Hawaii inanılmaz pahalı. Oteller aşırı pahalı. Orada alışveriş, yani normal gıda alışverişi aşırı pahalı. Ve dediğim gibi 12.000 euro çıktı. Şok olduk. Yani hayallerimiz suya düştü. Çok pahalı, çok yüksek bir rakam çıktı. O yüzden başka bir yere gitmeye karar verdik. Yine Amerika'ya gideceğiz ama Florida'ya, yani Miami'ye uçacağız. Oradan da ufak böyle tur, Florida turu yapalım diyoruz. Amerika'da pahalı evet ama Hawaii gibi değil. Yani Hawaii'de Amerika'da Amerika diye geçiyor ama yani inanılmaz pahalı arkadaşlar. Amerika ondan birazcık <laughs> daha ucuz. O yüzden aile tatilimizi bu sene Amerika'da geçirelim dedik. Ve dediğim gibi 2 hafta sonra başlayacak. Tam Ramazan'a girmeden, yani Ramazan'dan bir gün önce döneceğiz. Wo ist mein Tiger? Tiger döndü mü okuldan? Hallo Tiger, wo bist du?
Yap, ses yap.
Oh, mein Tiger. Nasıldı okul anneciğim?
Güzel.
Güzel. Herkese gösterdin mi Tiger'ını? Öbür çocuklar ne giymiş anneciğim? Onlar at. Onlar da kostüm giymiş mi?
Ya.
Ya. Oh, mein Tiger, Tiger, Tiger. Ui. <laughs> Tiger Bussi, kenne starke Tiger Bussi.
Aşkım kafası kan ter içinde. Wo ich ihn abgeholt habe. Yanmıyor da.
Ufak bir planda ufak bir değişiklik oldu. Hakan öğlenci olarak çalışıyor bugün.
Evet.
O yüzden o Altay'ı almaya gitti.
Terledi.
<laughs> Dönüşte de bakın böyle pasta almışlar. Krapfen. Fasching'e özel satılıyor onlar burada.
Kameraya bak, hareket çekiyor, gördün mü?
<laughs> Altay, ısırsana anneciğim. Niye üstünü yiyorsun?
Şeker istiyor da ondan belliydi öyle yapacağı.
Üstünde böyle şekerleme var, kaplama. Bir tek o üstünü yalıyor.
Ne olacak o Krapfen Altay? Kim yiyecek?
Hadi Tiger nasıl ısırıyor? Büyük stark nasıl ısırıyor Tiger? Bir göstersene. Hemencik beraber kahvaltı yapacağız.
Hızlı bir kahvaltı.
Sonra Altay öğle uykuna yatacak. Hakan da <laughs> işe gitmeden önce uzanacak. Bana da tekrar bakın buraları toplamak düşüyor.
Şimdi de bizim oyun grubun verdiği karnaval eğlencesindeyiz arkadaşlar. Herkes gördüğünüz gibi bir şeyler getirdi. Büfe kuruldu böyle yemek, içecekler ve çocuklarla birlikte bugün burada karnavalı kutlayacağız. Altay tekrar kostümünü giydi <laughs> ve aşırı mutlu gördüğünüz gibi. Bu da zaten en sevdiği arkadaşı Kayla. Bugünümüzü de burada geçirmeye planladık. Altay, willst du? Biz dün bütün günümüzü, Hakan zaten yoktu, Altay'la yalnızdık. Bütün günümüzü o Faschings kutlamasında geçirdik. Altay inanılmaz eğlendi. Zaten bütün gördünüz çocuklarda falan herkeste kostüm vardı. Aşırı hoşuna gittik. Zaten saat eve geldiğimizde 7.30'tu. Aynen 7.30'a geliyordu. Altay'a hemen banyo yaptırdım. Yatırdım falan derken zaten saat yine 8 oldu. Ben de Hakan'ı beklerken koltukta uyuyakalmışım <laughs> arkadaşlar. Şimdi de birazdan kahvaltıyı hazırlayacağım. Hakan'ın babası aradı, kayınbabam. Kahvaltıya geleceklermiş. Hem Altay'ı görmek istediler. Bayağıdır görmediler, onu özlemişler. Ben de direkt kahvaltıya gelin dedim. Birazdan kahvaltıyı hazırlayacağım.
Wow.
Kaç!
Smackdown! Und beide! Ich hab beide gewonnen!
Böyle muskülöz mü olacağım baba gibi?
<laughs>
Altay. He? Ha, Altay burada. Bu kim? Baba mıydı bu?
Altay, Winky Winky.
Bu baba. Arthur'la.
Altay.
Hani Altay nerede Altay?
Altay burada.
Anam. Anam. Sen ablanın içeceğini mi çaldın? <laughs> Du. Arkadaşlar misafirimiz gitti. Altay bayağı eğlendi her zamanki gibi. <laughs> Sağ olsun. Altay'ı çok seven var arkadaşlar. Hep birileri geliyor Altay'ı <laughs> eğlendirmeye. Ben de Altay'ı kayınbabam gittikten sonra yatırdım. Şimdi öğlen uykusunu yapıyor. Ben de rahatça kahvemi içiyorum. Altay kalktıktan sonra da gezmeye gideceğiz. Anne oğul. Altay, Hakan bugün yine öğlenci olarak çalışıyor. O yüzden bütün gün bizimle olmayacak. Arkadaşlar sonunda evden çıkabildik. Yemin ederim size 1,5 saat sürdü şimdi. Altay bir türlü çıkmak istemedi ve pijamasını bir türlü çıkartamadı. Üstüne bir de şemsiyeyi kaptı. Şemsiyesiz de çıkmak istemedi. Halbuki garaja indik ve yağmur yağmıyor. De yeter ki çıktık evden. Buna da razıyım. Dur anneciğim, bir şey almam lazım. Gel bakalım. Gel. Dikkat et. Gel. Kelerden bir şey alacağım anneciğim. Altay'ım dikkat et. Hallo. Altay. Arkadaşlar kardeşimin ve gelinimizin ileride beraber yaşayacağı evlerinde bulunuyoruz. Tabii her şey daha bomboş, dağınık, <laughs> kaos içinde. Yavaştan ufak ufak eve yerleştirmeye çalışıyorlar. Ben de bugün hem merakımdan geldim bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Hem de yardıma geldik tabii ki. Mutfakta daha hiçbir şey yok arkadaşlar. Mutfakta haftaya sipariş verilecek ama en önemlisini almışlar bile. Kahve makinesini. <laughs> Şimdi ufak bir kahve içeceğiz. Ondan sonra işbaşı yapacağız arkadaşlar. Bizim evdeki gibi duvarlara böyle akustik panel yapmak istiyorlar. Ben de kardeşime biraz yardımcı olacağım. Bakın bu paneller şu an arabada bulunuyor. Bunları yukarı taşıyacağız. Ayrıca bunlar da banyonun mobilyası. Onları da almışlar. Ben de tabii ki kardeşime ve Burçin'e yardımcı olacağım bugün. Ve Altay burada bahçede dedesiyle eğleniyor. Altay şarkı yapıyor.
Ya.
Gideyim mi? Sen dedeyle yalnız mı kalmak istiyorsun?
Ya. Güzel bak.
Bye. <laughs>
Hadi in artık. İnelim mi?
Biz de şimdi balkondayız kardeşimle. Panellerin kısaltılması gerekiyor. Karanlık oldu dışarısı ama şuraya bir ışık <laughs> kurduk. Şimdi bunu keseceğiz. Wo ist unten? Das ist oben.
Tamam bağırma de.
Hadi bakalım.
Tamam.
Und?
Ya, Tamam.
Ja, okay.
Yes.
Dur, pardon, dur.
Tamam.
Işık oldu mu?
Hı.
Tamam annem, tamam.
Perfect.
Çok güzel.
Ja.
Burçin. Tamam.
<laughs>
Burçin.
Burçin de.
Yenge nerede?
Oldu.
Burçin.
<laughs> Yes.
Ya, evet, tamam.
Das zweite hätten wir jetzt auch gekürzt. Jetzt muss es nur noch geklebt werden.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar biz eve döndük. Aslında Altay'ın uyku saati geldi ve geçti. Ama birkaç gündür hep akşam olunca hadi Altay yatağa yatıyoruz deyince beyefendinin karnı acıkıyor. Eve geliyoruz arkadaşlar. Diyorum ki aç mısın? Hayır. Ondan sonra diyorum iyi tamam o zaman. Hadi yatağa yatacağız şimdi. Dişlerimizi fırçalıyorlar. Ondan sonra birden diyor ki anne Altay mı ama? <laughs> Yani kıyamıyorum da gerçekten aç mı değil mi şey yapamıyorum. Kestiremiyorum. O yüzden şimdi Altay'a hemencik bir müsli hazırlayayım. Müsli istiyormuş. Müslisini yedikten sonra artık yatıralım. Evet arkadaşlar, Altay'ı da yatırdım. Saat bu arada 9'a geliyor. Ben de şimdi birazdan size tatil için aldığım birkaç yeni parçayı göstermek istiyorum. Ama ondan önce size dünkü... Anam küpem çıktı. Ondan önce size dünkü Faschings kutlamanın anlamını anlatmak istiyorum bilmeyenler için. Almanya'da <laughs> tuhaf tuhaf gelenekler demeyeyim de ama işte böyle farklı farklı gelenekler, kutlamalar, etkinlikler oluyor arkadaşlar. Aynı Weihnachten gibi. O zamanlar direkt herkes saldırıya geçmişti. Ama Fasching'de aynı Weihnachten, Halloween, gerçi Halloween Amerika'dan geliyor ama burada da artık kutlanıyor. Yani bütün etkinliklerin, bütün geleneklerin aslında dini bir anlamı var. Ama artık tamamen dinden çıkmış hale geldi. Aynı Weihnachten gibi arkadaşlar, gerçekten de burada o kadar çok ateistler artık yaşıyor ki onlar da ama Weihnachten'i kutluyor. Hazreti İsa'ya inanmadıkları halde. Ve aynı şekilde bu Fasching veya Karneval da deniliyor. Köln taraflarında, Duisburg taraflarında ve Frankfurt taraflarında sanırım aşırı büyük kutlanılıyor. Güney Almanya'da, yani bizim yaşadığımız eyalette, Bayern'de Oradaki kadar, Köln'deki kadar mesela büyük kutlanmıyor ama yine de böyle ufak tefek eğlenceler oluyor ve okullarda, kindergartenlerde falan hep kutlanıyor. Herkes kostümler giyiniyor ve şimdi size asıl anlamını anlatacağım. Aslında tam bu Ostern başlamadan önce Hristiyanların da oruç zamanı başlıyor. Onlar tabii ki bizim gibi oruç tutmuyor. Bir tek onlar oruç zamanında alkol kullanılmıyor. Ondan sonra sigara kullanılmıyor. Bazı günlerde et yenilmiyor. Veya mesela insanlar kendince bir şey seçiyor. Hani ne bileyim şeker olabilir, süt olabilir. Yani bu gibi şeyler aslında kendileri belirliyor. Ve kendince kötü olan şeylerden kaçınıyorlar o oruç zamanında. Yani tamamen aslında kendilerine kalmış bir şey. Bizim Müslüman alemindeki oruç tutmakla hiç <laughs> alakası. Ama onlar da işte kendince oruç tutuyor. Ve bu oruç zamanı başlamadan önce son günü Aschermittwoch deniliyor. O son Aschermittwoch öncesi, yani aslında bizde Arife günü gibi, o son günde kutlama yapıyorlardı. Yiyip içip affedersiniz <laughs> sıçıyorlardı. O yüzden böyle bir gelenek oluştu. Ve ta o zamandan bu zamana nasıl kostüm giymeye başladı onu ben de bilmiyorum. Bilen varsa muhakkak yorumlara yazın. Ama dediğim gibi öyle bir gelenek oluştu. Çok büyük kutlamalar oluyor. Herkes kostümler giyiyor, kılık kıyafet <laughs> değiştiriyor. Ve ben kendimi bildiğim bile, yani çocukluktan beri bu Fasching kutlamaları oluyor. Aynı Weihnachten veya Nikolaustag gibi. Weihnacht zamanında da demiştim. Şimdi de diyorum, biz bu etkinliklere, kutlamalara dine inandığımız için katılmıyoruz. İşte burada öyle şeyler kutlandığı için biz de katılıyoruz. Dediğim gibi Weihnacht zamanında aşırı tepki gösterdiğiniz ve her zaman aşırı tepki alıyoruz. Ama aslında hiç dinen bir alakası yok bizim için. Aynı bu Fasching kutlamaları gibi. Yani bunu belki bu dinen bir şey olduğunu belki kimse bilmiyor veya çoğu kişi bilmiyor. Çoğu Müslümanlar bilmiyor. Hele siz belki Türkiye'de yaşayan insanlar Fasching diye bir şeyi hiç bilmiyorsunuz. Burada Almanya'da işte <laughs> tuhaf tuhaf gelenekler, tuhaf tuhaf kutlamalar. Neyse, bunu da size anlattığıma göre şimdi kargoma geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2 hafta sonra tatile gideceğiz ve onun için ufak tefek alış. Evet arkadaşlar, ilk parçalar en sevdiğim renklerde bir <laughs> bluz. Altına böyle etek şortu. Altına da böyle biraz platolu terlik. Bu kot pantolon üzerine <laughs> çok kötü oldu. Aslında plajda bikini üstüne düşündüm ve bence gayet güzel olacak. Onun dışında bu desenli pantolonu aldım arkadaşlar. Bu da aşırı hoşuma gitti. Ve bu eteği.
Böyle keten kumaşından. Bunu da plaj için düşündüm. Bu elbisede de tam emin olamadım arkadaşlar. Aslında asimetrik olması, tek kollu olması çok hoşuma gidiyor. Burasında da yırtmaç var. Ama kumaşı çok böyle, burası çok kat kat oluyor. O yüzden çok emin olamadım. Wow arkadaşlar, bayıldım. Ne kadar şık ve sade bir elbise ve inanmayacaksınız ama bu elbiseyi 8 euroya aldım. İnanılmaz. Bayıldım. Çok güzel bir elbise. Evet arkadaşlar, bu da son parça. Çok farklı bir elbise. Renk kombini bence çok çok farklı bir şey ama tam tatillik bir elbise. Bu da çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bir vlogun sonuna daha geldik. Biz de şimdi koltuğa uzanıp dizimizi izleyeceğiz. Bu arada Gaddar'ı izliyoruz. Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.